Yeni bir videoda herkese hoş bulduk. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden gelen kareleri paylaşmaya devam ediyoruz. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in yer aldığı Yalı Çapkını dizisinden oyunculara özel gelen fotoğraflar sizler için gelmeye devam ediyor. Eğer sizler de dizi izliyor ve beğeniyorsanız abone olarak, izlemede kalarak oyunculardan sete özel gelen kareleri görebilirsiniz. Herkese iyi seyirler diliyoruz arkadaşlar. Hoşçakalın.